Yeni tahta kümesten arkadaşlar herkese selamlar. Bundan sonra videoları böyle çekmeye gayret göstereceğim. Eski tahta kümes, yeni tahta kümes, beyazların kümesi. Evet arkadaşlar, görün, görün, görün ve görün. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Kuşlar bunlar. Evet sevgili dostlarımız, yeni tahta kümesimizden de haberler böyle. Bunlar ayrı bir soy yaratmak için yeni tahta kümese ayırdığımız kuşlar. Eskilerden az kuş var aralarında. Daha çok yeni ağırlıklı ve ala ağırlıklı arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Öyle kuşlarımızı azıcık hedefe sürelim. Hedefte yemlensinler onlar da. Hedefi öğrensinler. Bunlar arkadaşlar pek hedefçi. Hedefi göstermedik bunlara. Hedefe sürelim kuşlarımızı. Burada da arkadaşlar bakın şöyle hemen aniden göstereyim size. Alanın yavruları çıktı arkadaşlar. Burada yine yumurtalar. Aşağıdaki alanın yavrusu çıktı. Burada çıkacak arkadaşlar yine alanın yavrusu. Böyle kuşlarımızı hedefe sürelim. Hedefte yemlensinler arkadaşlar. Bakın kulayı görün arkadaşlar, erkek. Ön perçem kulamızı görün. Biraz nefessiz ama nefes dediğimiz zaman kıyamet kopar. Onu da söyleyeyim. Kuşlarımız hedefte yemlensinler. Onlara da biraz buradan yem atalım arkadaşlar.
Bakın sevgili dostlar. Ön perçem kula erkeğimiz. Maşallah yavruma benim, maşallah. Helikopter gibi, helikopter gibi maşallah. Yine kuşlarımızı hedefe sürelim. Hedefte yem dökelim arkadaşlar hedefe. Şöyle yem dökelim biraz. Ve kuşlarımızı buraya sürelim. Burada yemlensinler. Arkadaşlar bu yem dökerken falan görüntüler biraz kayabilir. Kusura bakmayın. Hedefte yemlensinler, yavrularını beslesinler. Hepsinin yavruları birkaç gün içinde çıkar. Çünkü yumurtalar arka arkaya gelmişti. Hepsinin yavruları çıkar arkadaşlar. Orada 5-6 çift yumurta var. Gördüğünüz gibi dostlar. Böyle küçük küçük enstantaneler çekeceğiz. Mart ayına birkaç gün var arkadaşlar. Mart ayına birkaç gün var. Böyle devam edeceğiz. Mart ayı ilk haftası hem ilk haftası veya 15'ine doğru hem mezatlarımız başlayacak Ramazan'la birlikte. Hem de arkadaşlar kuş uçumuna da başlayacağız. Çünkü Mart ayında biraz daha atmacalar yoğun olmuyor. Yani 3-4-5 aylar uçum ayları. Verirsek de sağlık olsun diyeceğiz atmacaya. Durum bundan ibaret dostlar. Sezon yani ikinci 8, 9, 10. aylarda da yine kuş uçuracağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani bu istisnasız arkadaşlar. Buradan yavru uçuracağız bu sefer. Bu kümesten. Dört gözle yeni yavruları büyümesini bekliyoruz arkadaşlar. İçeride beyaz kümesinde de beyaz yavrularımız var. Onlardan şimdiye kadar çok az uçurabildik arkadaşlar. Yani 3 çift 4 çift kadar yıllardan beri zor uçurabildik ama uçanların da ne yaptığını biz biliyoruz arkadaşlar. O yüzden Yeni yavrulara çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Arpasından mısırına 12 çeşit karışık yemine dahil hepsini alıp vermeye çalışıyoruz. Arpayı daha kuşlar daha sık olsun, yani daha sıkı olsun diye veriyoruz. Yavruya güzel kussun diye veriyoruz. Yakında hepsi arkadaşlar bakın geldi. Nalet geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Kocaman bir gökdoğan. Görün arkadaşlar. Havada kuş olsa hiç şansı yok. Bu tarafa hiç uğrama. Sopayla döverim, gene döverim. Bakın arkadaşlar, gökdoğanı görün. Öteye gidiyor. Bakın sevgili dostlar. Gidiyor. Dönmeye başladı. Kuşları gördü demek ki. Bakın arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Gördü, burada dönmeye başladı. Umarım saldırmaz. Evet. Ben kapayım arkadaşlar. Biraz dikkatli olayım bakın. Gördü. Gördü. Kapıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.